Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. 2025 CNR Yat Bosporus Fuarı'ndayım. Burada çok harika Dualtron olarak geçiyor değil mi?
Evet.
Dualtron skuterların yanındayız. Bu zaten skuterlar benim bir numaralı favorimdi. İyi beyefendilerle denk geldik. Adım Cem, nasılsınız?
Hoş geldiniz Cem Bey. Celalettin ben de.
İsim nedir?
Celalettin.
Celalettin Bey'le haşır neşir oluyoruz. Şimdi hocam bu ufaklıktan tanıtmaya başlayabilir miyiz? Yani gerçi şu da var, bu da var.
Evet. Bu da var.
Bu nasıl bir şey?
Bunlar biliyorsunuz elektrikli mikromobilite teknolojilerinin aslında geldiği noktayı göstermek açısından.
Tamam. Böyle bir tutunma yeri yapmışlar.
Artık.
Buradan basıyoruz galiba.
Evet. Bu tek teker. Unicycle diye geçiyor.
Tek teker.
Yetişkinler için hoverboard diyebiliriz.
Tamam.
Şu şekilde açıyorsunuz.
Bastık. Şu an
Bu şekilde öne ve arkaya dengede durur. Yanınızda böyle sürükleyerek götürebilirsiniz. Sadece sağ ve sol dengesini sağlamanız lazım.
bakabilir miyim hocam?
Sürüş esnasında da tablo aynıdır.
Tamam. Şöyle.
Vücut hareketiyle kontrol edilir.
Anladım. Şöyle ha.
Öne baskı uyguladığınız zaman öne, arkaya baskı uyguladığınız zaman arkaya gider.
Evet. Biz tabii şu şekilde daha fazla öne basın.
Tabii bu tutma kolu olduğu için kullanacağınız zaman bunu indiriyorsunuz.
Oo, bayağı bir şey. Evet, biz şimdi kameradan düşmeyelim diye.
Tabii. Şöyle göstereyim ben isterseniz.
Tabii biz alışmadığımız için.
Aynen. Şöyle bir ayağınızla basıp şu şekilde dengeyle gidiyorsunuz.
Ha. Evet, siz bile bakın. Tabii anladım, anladım. Bayağı bir denge olayı. Tamam. Yani sonuçta bunu bir deneyeceğiz arkadaşlar.
Harika bir makine.
Sonuçta bu değişik bir şey.
120 kilometre menzil sunuyor. Hani öyle boyutuna aldanıp izleyiciler şey yapmasın.
Tamam. Bu mükemmel bir alet. Bunu deneyeceğiz. Bu ufaklığı şey yapmıyoruz.
Bu ufaklık hoverboard çocuklar ve gençler için.
Evet.
Bastığınız zaman bu şekilde kendisini dengeye alır.
Evet.
Yaklaşık 1-1,5 saat civarında kullanım süresi, 3 saat civarında da şarj süresi var.
Evet. Ha.
Çocuklar bu şekilde üzerine binip ileriye geri vücut hareketiyle kontrol edebilirler.
Harika.
Onun haricinde scooterlarımız var.
Şimdi mesela şu en büyüğünden başlayalım. En kuvvetlisi hangisi?
Şimdi basic modelden başlayalım.
Basic model.
Basic modelden başlıyor.
Evet.
1450 watt olarak 45 km bölü saat. 45 km hız, 1450 watt.
1450 watt.
Buradan başlıyor. 20.000 watt'a kadar çıkan güçte ürün var.
Hı. Tamam.
Şimdi Dualtron markası Kore markasıdır.
Kore markası. Tamam.
İçerisinde kullanılan batarya teknolojisi gerek motor teknolojisi birinci sınıftır.
Evet.
Bataryalar LG batarya. Motor 99'dan beri kendi üretimi olan bir motor.
Evet.
Fabrikası devasa bir fabrikası var. OEM ürün yapmıyor.
Evet.
Fabrikaya demir giriyor, scooter çıkıyor. Böyle bir üreticiden bahsediyoruz.
Direkt üretim. Harika.
Bu alanda sınıfının en iyisidir bu marka ve üretici.
Sınıfının en iyisi. Kaç kilometre hızı çıkıyor?
Bunlar 120 km bölü saat hıza kadar çıkıyor.
Çok güzel.
Yaklaşık 120 kilometrede menzil sunuyor. Hemen yanındaki bu cihaz 4850 watt bu arada bu.
4850 watt.
Bu 4300 watt, 120 km menzil, 89 km bölü saat hıza erişen bir cihaz.
O. Harika.
En çok tercih edilen model aslında bu. Dualtron
Bundan şöyle bir gidip gelebilir misiniz?
Victor Luxury Plus modeli.
Hızlarını kısıtlamıştım ama birazdan isterseniz şey yapalım.
Tamam olsun. Yani zaten kilometreyi kimse göremeyecek. Hangisi kolaydı mesela hocam?
Şu en kolay da, şu da aslında kolay. Şunu şey yapabiliriz.
Tamam.
Hızlarını burada kullanmasınlar diye kısıtlıyorum.
Tabii tabii tabii. Normaldir. Önde diskler var. Bu şekilde.
3 farklı fren mekanizması var. ABS, EBS, hidrolik disk fren.
Evet.
Merhaba kardeş, hayırdır? Öyle bir merhabalaştık, tanıştık, kaydım ben.
Baya baya iyi gidiyor yani. Çok iyi gidiyor. Çok kuvvetli.
Ahmet abi merhaba.
Abi ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Harika.
Tabii fuar alanı çok dar olduğu için rahat hareket edemiyoruz.
Dar dar normaldir. Tabii tabii tabii. Şöyle bir bakabilir miyim başkan? Tamam.
Gaz budur. Frenleri zaten biliyorsunuz.
Gaz bu. Evet.
Ayağınızı hafif ittirdikten sonra yavaşça kaldırın.
Tamam. Şey kapattınız mı?
Ama ayağınızı hafif ittirmeniz lazım.
He, he. Evet, mikrofon devreye girdiyse gayet güzel. Yalnız var ya, ivmelenmesi harika.
Şu an tek motorda. İkinci motoru açsam ivmelenmesini o zaman anlarsınız.
Tek motorla. Uuu. Süper ötesi. Sevdim bu işi.
Korkmam derseniz ikinci motoru açayım.
İkinci motoru da açalım o zaman.
Bir de böyle deneyeyim.
Tamam. Evet. İki motor. Oo, böyle daha iyi. Yalnız çift motordayken deli bir şey.
Gel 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 yavrum, haberin olsun.
Süper ötesi. Şöyle vereyim ben size. Yani bu anlatılmaz, yaşanır. Vallahi anlatılmaz, yaşanır. Bir de
Şimdi bu sektör şey oldu. Önceden hobiydi. İnsanlar hala hobi zannediyorlar ama İstanbul'da hayat kurtarıyor.
değil mi? Harika bir şey.
Toplu taşımalara rahat bindirebiliyorsunuz.
He.
Menzilin uzun olması ve hızının da 25 km bölü saatin üzerinde olmasıyla artık ulaşım aracına döndü.
Tabii. Tabii. Ki bu gücü sınırlandırdınız yani. İyi ki sınırlandırmışsınız.
Sınırlandırdık.
Bu şu an şey toplanması gerekiyor.
Bunlar biliyorsunuz mikromobilite teknolojileri diye geçiyor.
Evet.
Dünyada artık ulaşımın boyutu yavaş yavaş mikro araçlara doğru dönmeye başladı. Özellikle metropollerde.
Gerçekten öyle. Doğru. Bu daha standart kullanım için galiba.
Bu kompakt bir cihaz.
Evet.
65 km bölü saat hız, 60 km menzil sunuyor.
Fena da değil esasında 65 kilometre.
Çok iyi, hafif, çok bir ağırlığı yok. Arabanızda çok yer kaplamaz.
Heh, bir de metroya metrobüse binerken falan katlayabiliriz.
Metro, metrobüs, tatile gideceksiniz, karavanınız, arabanızın arkası, her tarafa rahatlıkla girebilecek bir cihaz.
Çok. Kaç kilogram bu?
Hayat kurtarıyor. 26 kilo.
26 kilo. Bunun fiyatı ne?
57 bin lira fiyatı var.
57 bin lira fiyatı var. Yani esasında hiçbir şey değil.
Yani yakıt maliyetini çok rahat amorti edeceği için
Değil mi? <laughs> Evet yani. Hani şunları peki baştan başlayalım. Bunun fiyatı ne?
şu an 110 bin lira.
110 bin lira ama güç deli bir şey ya.
Evet. Premium bir ürün yani.
Vallahi yani tam tam premium. Beni heyecanlandırdı yani, öyle söyleyeyim. Hocam ki ben racing kullanıcısıyım.
Aa, özellikle motorcular zaten çok tercih ediyor.
Tabii canım. Ya ama nasıl biliyor musun? 90 derece ayaktasın sonuçta. Yapıyorsun bu sporu hocam.
Bu da böyle işte bakkala markete gitmek için ufak bir sıkıntı.
Vallahi bakkala marketi iyi yani. <laughs> Bunları siz mi montajlayıp üretiyorsunuz yoksa hani ithal yurt dışına geliyor galiba.
Yok, ithal geliyor bunlar. Geliyor.
Servis var mı? Servis ağınız.
Var.
Nerede yerimiz?
İstanbul, Antalya, İzmir bölgelerinde servisleri var.
Sizin yeriniz nerede?
Biz Caddebostan'dayız İstanbul'da.
Caddebostan'dasınız.
İzmir'de Karşıyaka'dayız.
Firma olarak nasıl bulacaklar sizi?
Scooter al.
Scooter al. Aa, scooter al.
Al.com internet sitemiz. Scooter Al Official Instagram'ımız.
Scooter alalım o zaman. <laughs>
Aynen, Scooter alalım.
Çok çok güzel. Vallahi sevdim. Şu üçünden hangisini önerirsiniz?
Bu.
Neden?
Fiyat performans ürünü çünkü.
Ayırabilir miyiz şöyle keratayı?
4300 watt.
4200 watt.
4300 watt 120 kilometre menzil sunuyor.
Ha, 4300. 120 kilometre menzil. Tabi bu arada 120 kilometreye kadar çıkıyor anlamına geliyor değil mi?
32 kilo ağırlığı var. Tabii. Ama bu şu demek, yani hız 89 kilometre bölü saat. Genelde insanlar korkuyor ya 89 kilometre.
Tabii.
Yani şimdi araba aldığınızda örnek veriyorum Mercedes aldınız.
Evet, evet.
İbre 360, 360 basmak zorunda değilsiniz.
Tabii, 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 tabii.
Hızını kısıtlayabilirsiniz telefon uygulaması üzerinden.
Ha, evet.
Dolayısıyla kısıtladığınız hızı kimse geçemez. En büyük avantajı dediğim gibi bunun menzil ve hafiflik.
Tabii, menzil önemli.
O yüzden bu çok tercih ediliyor. Çok stabil de bir cihazdır.
Gerçekten. Ve bir de şöyle katlanmasındaki amaç bunu...
Direksiyonun katlanabildiğini göstermek.
Evet, şöyle.
Arabaya koyduğunuzda mesela böyle katlayabilirsiniz demek. Şöyle pratik bir şekilde kelebekler vasıtasıyla hızlıca kapanıyor. Şöyle biraz da kaldırayım.
Tamam.
Şöyle kapandı. Bu kadar.
Çok güzel.
Tabii bu buradan da katlanıyor. Onu da gösterelim ki.
Tabii, tabii.
Şöyle kalkabiliyor.
Hani her şeyi gösterin, ondan sonra da fiyatını soralım.
Tabii.
Elden kalkabiliyor mu?
Dur bir saniye takayım.
Hı. Buradan kilitliyorsunuz galiba.
Aynen, buradan gidelim. Şimdi kalkar.
Tamam. Kaç kilogram bu?
32 kilo.
Evet. Yani şöyle göstereyim. Kalkabiliyor.
Ben göstereyim. Beni çekeyim.
Tamam. Tamam.
Şöyle.
Evet. Yani tabii kaldırmanın da yöntemi var. Tek elden olmuyor. İlla ki bir iki elle asılmak gerekiyor.
Tek elle de kaldırabilirsiniz de tabii o artık bodyci olup olmadığıyla.
Tabii. Bir Herkül, Herkülüm benim. <laughs>
<laughs>
Ama güzel hocam.
Benimki o.
Seninki mi?
Aynısı.
Evet. Gökhan abi bundan çok da pratik açması var.
Gökhan'ım sen kaç kiloydun?
90.
90 kilo yani tamam.
Abi o kadar pratik ki canım.
Bunda da çift motor var değil mi?
Bunda da çift motoru.
Ben bundaki gücü vallahi hiç tahmin etmiyordum biliyor musun?
Evet.
Yani boş yolda sağlam asılırsan çift teker patinaj çeker galiba.
Çeker. Çok rahat çeker.
Çeker.
Şimdi bunlar bu ve şu özellikle tekerin tuttuğu hemen hemen birçok yokuşu patinajla hızlanarak çıkar.
Evet.
Demez değil mi?
Bazı arabaların çıkamadığı
Ne diyorsun?
Ben 500'te gelirim.
yokuşları bile bunda çok rahat hızlanarak çıkabiliyorsunuz.
Evet. Vallahi süper.
Abi senin ismin neydi ya?
Motorlar çok
Çok güzel.
Çağdaş.
Çok süper.
Abi izin aldım ya. Oğlum var ya. Şu tekneyi çekmek istiyorum. Çekemiyorum. İzin verdiler şimdi.
Evet arkadaşlar, yayınımıza burada son veriyorum. Bu arkadaşımızı bulun. Alışveriş yapın.
Herkes skuter sahibi olacak.
Herkes scooter. Scooter al.
Al skuter al.
Scooteral.com.
Ha.
Scooteral.com'a geliyorsunuz, scooterları alıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin alışveriş yapın. <laughs> Görüşmek üzere. Kanalıma abone oluyoruz. Videoya like like diyoruz.